Merhaba arkadaşlar, ismim Selçuk. Annem benim doğumumda vefat etti. Ya da ben öyle sanıyorum. Çünkü annemin fotoğrafına çok benzeyen birini gördüm. Tam yanına koşup ismini soy ismini soracaktım ki arabaya bindi ve uzaklaştı. Ama onu bir şekilde bulmalıydım. Annem yaşıyor olabilirdi. İşte arkadaşlar, bugün size annemi bulabilmek için girdiğim mücadeleyi anlatacağım. Annemi bulabildim mi yoksa boşuna bir aramaya mı girdim? Hikayemi dinlediğinizde öğreneceksiniz. Ama önce ufak bir hatırlatma. Videolarımızdan hızlı bir şekilde haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Teyzemin bana anlattığına göre annem benim doğumum sırasında bir hata sonucu kan zehirlenmesi yaşamış ve kurtulamamış. Babamsa ben bir yaşımdayken hayatını kaybetmiş ve beni teyzem, yani annemin kardeşi ve eşi sahiplenmiş. İşte bu kişiler onlar. Elimde ise sadece anneme ait bir fotoğraf var. İşte arkadaşlar, bu da o fotoğraf. Arabaya binerken anneme benzettiğim kişi de bu. Sizce de çok benzemiyorlar mı? O gördüğüm kişiyi mutlaka bulmalıydım. Ama nasıl? Evet arkadaşlar, siz benim yerimde olsaydınız bu durumda ne yapardınız? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Benim ilk planım anneme benzeyen kişiyi gördüğüm yerde beklemek oldu. Belki tekrar buraya gelir. Çalışıyorsa iş yeri veya oturduğu ev burada olabilirdi. Sabah erken kalkıp sabah namazımı kılıp o yerde beklemeye başladım. Arkadaşlar, tam bir hafta boyunca sabahtan akşama kadar orada bekledim. Bir sağa bakıyordum, bir sola bakıyordum ama yok. O gördüğüm kişi buradan asla geçmiyordu. Belki de normalde buraya gelen biri değildi. O gün bir işi için buraya gelmişti. Koca şehirde o kişiyi tekrar nasıl görebilirdim? Dünyada yaşayan yedi sekiz milyar insan arasında o kişiyi tekrar nasıl bulacaktım? Belki de boşuna çabalıyordum. Belki de annem gerçekten ölmüştü ve ben başka birini ona benzetmiştim. Bu düşünceler beni ümitsizliğe sevk etse de bir ümit tekrar çabalamaya başladım. O kişiyi bulabilmek için başka bir plan yapmalıydım ama ne? Ertesi gün sabah namazımı kıldıktan sonra Allah'a annemi bulabilmek için bol bol dua ettim. O gün aklıma bir fikir daha geldi. Doğduğum hastaneye gidip sistemdeki kayıtlardan annemin yaşayıp yaşamadığını, gerçekten doğumum sırasında ölüp ölmediğini kontrol ettirebilirdim. Bu fikir beni ümitlendirmişti. Hemen hastaneye gitmek için yola çıktım. Hastanedeki danışma bölümündeki kişiye tüm olayı anlattım ve bilgi almak istediğimi söyledim. O da kendisinin bu bilgiye erişemeyeceğini ama hastanedeki doğum sırasında görev alan hemşirelere danışabileceğimi söyledi. Ben de hemen hastanede doğum yapılan bölümü buldum ve oradaki hemşirelere tek tek başıma gelenleri anlatıp bilgi almaya çalıştım. Ama arkadaşlar, maalesef hangi hemşireye sorduysam ya o tarihte görevde olmadığını ya da başka bir hastanede çalıştığını söylüyordu.
Sanırım buradan da bir sonuca varamadan ayrılacaktım. Tam üzgün bir şekilde hastane koridorunda yürürken hastane müdürünün odası karşıma çıktı.
Hmm.
Belki hastane müdürü bana yardımcı olabilirdi. Kapıyı çaldım. Yanına girmek için izin aldım ve karşısına oturdum. Müdüre de tüm olayı anlattım ve kayıtlara bakmak istediğimi söyledim. Müdür dikkatli bir şekilde beni dinledikten sonra ismimi, soy ismimi, annemin ismini ve doğum tarihimi sordu. Önündeki bilgisayara bilgilerimi girdi ve yüzünde bir şaşkınlık ifadesi oluştu. Yoksa, yoksa aradığımı bulmuş muydum? Ama sonra yüzü tekrar eski haline döndü. Ve bana bu bilgisayardan bilgilerine ulaşamıyorum. Ana bilgisayara bakmalıyım dedi ve odadan çıktı. Benim için heyecanlı bekleyiş başlamıştı. Kalbim heyecandan küt küt atıyordu. Beş dakika sonra müdür tekrar odaya girdi ve maalesef on beş yıldan sonraki bilgiler sistemden silinmiş durumda. Sen on yedi yaşında olduğun için bilgilerine ulaşamıyoruz dedi. Müdürün bu söylemi umutlarımın iyice tükenmesini sağlamıştı. Anneme benzeyen o kişiyi asla bulamayacaktım sanırım. Bütün gün hastaneyi dolaştım. Bir sürü kişiye boşuna derdimi anlatmıştım. Üzgün üzgün eve dönmeye başladım. Ertesi günde anneler günüydü. Yollarda anneler günüyle ilgili afişler, dükkanların önünde anneler günüyle ilgili yazılar vardı. Hediyelik eşya satan dükkanların önünde annesine hediye almaya gelen çocuklar vardı. Tüm bunları görmek beni çok daha üzmüştü. Benim hediye alabileceğim, sarılıp öpebileceğim bir annem yoktu. Tabii benim için en büyük teselli öldükten sonra annemle kavuşacağımı düşünmekti. Ne de olsa ölüm bir son değildi ve annemle cennette buluşabilirdik. Ertesi gün okulda da anneler günü heyecanı vardı. Sınıf arkadaşlarım annemin vefat ettiğini bildikleri için anneler günüyle ilgili ben üzülmeyeyim diye konuşmazlardı. Ama arkadaşlar sınıfımıza üç gün önce gelen Alper'in bundan haberi yoktu. Benim yanıma oturdu ve annesine aldığı hediyeyi gösterdi. Daha sonra annesinin ne kadar iyi bir insan olduğunu, onu ne kadar çok sevdiğini anlattı. O anlattıkça benim üzüntüm daha da artıyordu. En son bana peki sen annene ne hediye aldın diye sordu. İşte arkadaşlar o an boğazım düğümlendi adeta. Hiçbir şey söyleyemeden ağlamaya başladım ve ağlaya ağlaya eve döndüm. Benim için çok zor zamanlardı. Anneme benzeyen kişiyi bulabilmek için artık bir planım da kalmamıştı. Ruhumun bu sıkıntılar içinde olduğu zamanda rahatlamak istediğim zamanlar namaz kılıyor, Kur'an tefsiri, Risale-i Nur eserlerini okuyordum. Orada okuduklarımdan ahirete inanmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlıyor ve annemle cennette buluşmanın hayalini kurup Bir nebze de olsa rahatlıyordum. Öğretmenimizin verdiği ödevi yapabilmek için kırtasiyeden almam gereken malzemeler vardı. Hafta sonu onları almak için dışarı çıktım. Kırtasiyeye giderken anneme benzeyen kişiyi gördüğüm yerden geçmem gerekiyordu. Oradan geçerken gözüme anneme benzeyen kişinin arabaya bindiği yere bakan bir güvenlik kamerası ilişti. Hemen kameranın ait olduğu dükkana girdim. Son bir ümit, dükkan sahibine başıma gelen olayları anlattım ve kamera kayıtlarına bakmak istediğimi söyledim. Birlikte kamera kayıtlarını açtık ve işte anneme benzeyen kişi oradaydı. Bindiği arabanın plakası da kamerada görünüyordu. Hemen plakayı not aldım ve dükkan sahibine çok teşekkür edip dükkandan sevinçle çıktım. Karakola gittim. Komisere durumu anlattım ve plakayı söyledim. O da ekiplere anons etti. Heyecanlı bekleyiş sürüyordu. Birkaç dakika sonra yanıt geldi. Bir polis memuru aracın nerede olduğunu bildiğini söyledi ve adresi tarif etti. Komiserle birlikte arabanın olduğu yere gittik. Güzel, tek katlı bir evin önündeydi araba. İyice heyecanlanmıştım. Evin kapısını çaldım. Sonunda kapı açıldı ama karşımda farklı bir kişi vardı. Sanırım bu sefer de bir sonuç çıkmayacaktı. Kapıyı açan kişi neden geldiğimi sordu. Ben de üzgün bir şekilde annemi arıyorum dedim. Boynumu büktüm. Kafamı kaldırdığımda kapı yavaşça aralandı. Heyecandan kalbim küt küt atıyordu. Arkadan gelen kişi arabaya binerken gördüğüm kadındı. Sen benim annem olabilir misin diye heyecanlı bir şekilde seslendim. Annemin bir anda beni kucaklamasını beklerken karşımdaki kişi bana garip bir şekilde bakıyordu. Acaba beni tanıyamamış mıydı? Yoksa bu kişi annem değil miydi? Ona elimdeki fotoğrafı gösterdim. Gözleri doldu. İnanamaz gözlerle yüzüme bir süre baktı ve sonra birden yüksek sesle "Oğlum" diye haykırdı. Sonunda seni buldum anne dedim. Beni içeriye davet etti, içeriye girdim. İkimiz de çok duygulanmıştık. Anneme onu bulabilmek için verdiğim mücadeleyi anlattım. Annem de tüm bunları benim için mi yaptın diye sordu. Ben de ona tabii ki anneciğim, sen benim için çok değerlisin. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cennet annelerin ayakları altındadır demiştir. Ve bunun gibi anneler için birçok güzel söz söylemiştir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz annemize babamıza iyilikte bulunmamızı söylemiştir. Birisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmiş ve ey Allah'ın Resulü, benim en iyi davranmam gereken kişi kimdir diye sormuş. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ona annendir diye cevap vermiş. İşte anneciğim görüyorsun, dinimiz anneye ne kadar da çok önem veriyor dedim.
Annem de benim de sana söylemek istediklerim var. Beni teyzene götürür müsün dedi. Ben de elbette dedim ve birlikte teyzemlere gittik. Teyzem annemle ikimizi kapıda görünce adeta şok geçirmişti. Sonra üçümüz birlikte oturduk ve annem anlatmaya başladı. Oğlum, ben senin sandığın gibi senin doğumunda ölmedim. Sen bir yaşındayken babanla alışveriş yapmak için yola çıkmıştık ki araba büyük bir kaza yaptı. Kazada baban vefat etti. Ben de tam bir sene komada kaldım. Komadan iyileşip çıktığımda seni görmenin heyecanı içerisindeydim ki bir türlü senden haber alamadım. Teyzen de sen de ortadan kaybolmuştunuz ve seni bulabilmek için ne kadar çok uğraşsam da bir türlü sana ulaşamadım. Teyzen seni kaçırmıştı dedi. Teyzeme baktığımda o da çok üzgündü. İkinizden de özür dilerim dedi ve devam etti. Benim hiç çocuğum olmuyordu. Annen de komaya girince seni sahiplendim. Annen komadan çıktığında da seni geri vermek istemediğim için bulunduğum yerden izimi kaybettirerek uzaklaştım. Sana da anneni aramaman için onun öldüğü yalanını söyledim. Hatta olay ortaya çıkmasın diye hastane müdürüyle iletişime geçen eşimdi. Hastane müdürü eşimin yakın arkadaşı. O yüzden sen onun yanına gidip ismini söylediğinde o odadan çıktı ve eşimi aradı. Sonra da gelip sana yalan söyledi. Tüm bu olaylar için çok üzgünüm. Asla yalan söylememeliydim. Sana baktığımda seni kendi evladım gibi görüyordum ve seni kaybetmek istemedim. Seni çok seviyorum dedi. Görüyorsunuz arkadaşlar, yalan söylemek insanın başına neler getiriyor. Annemle ikimiz teyzeme çok öfkeliydik ama yıllar sonra tekrar kavuştuğumuz için de çok mutluyduk. Eşyalarımı topladım. Artık annemle birlikte yaşayacaktım. Annemle birlikte olacağım yeni bir hayat beni bekliyordu. Evet arkadaşlar, hikayem burada bitti. Hikayemi beğendiyseniz videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.